Nefreti bitire bitire birleştireceğiz diyor. Kim söylüyor bunu? İftarda bir araya gelen Millet İttifakı liderleri bu sofra milletin sofrası vurgusu yaptı. Kine, kutuplaşmaya son vereceğiz, uzlaşıyı egemen kılacağız mesajı verdi. Kılıçdaroğlu, Yunus ilim kendini bilmektir der. Kendini bilmek kin ve öfkeden arınmak demektir. Kendini bilmek kul hakkı yemektir, yememektir. O nedenle altı lider bir aradayız. Demokrasi için, hak için, hukuk için, adalet için mücadele ediyoruz. Peki, yani mücadele ediyorsanız o zaman Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olsun. İyi Parti, Demokrat Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi madem böyle hiçbir şey talep etmiyorlar, Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasınlar. Bırak buna Kemal Kılıçdaroğlu karar versin kime görev vereceğini. Milletvekili dayatması yapmasınlar. Ya dalga mı geçiyorsunuz adamla siz? Tam bir yıldır milletvekili pazarlığı yapmıyor musunuz? Rant pazarlığı yapmıyor musunuz? Yani benim adayım olacak, senin adayın olacak, sen olamazsın, sen seçilemezsin, sen yapılamazsın diye masayı devirip tekrar birleşmediniz mi? Neymiş birleşe birleşe birleşe? Ne birleşmesi? Yarın geldiğiniz zaman o altılı yedili yapı, iki tane de belediye başkanı, dokuzlu yapı, bir cumhurbaşkanı ve taahhüt edilen yedi sekiz tane de Cumhurbaşkanı yardımcısı. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Böyle şey olabilir mi? Cumhurbaşkanı yardımcılığı verecek, Cumhurbaşkanı yardımcılığı verecek. Saymakla bitmez ya. Adamın biri dese ki ya sağ olsun Cumhurbaşkanı yardımcısı bizim işte düğüne geldi. Hangi Cumhurbaşkanı yardımcısı? Vallahi ben ne bileyim bir sürü Cumhurbaşkanı yardımcısı var der adam. Yani bir tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olur da veya iki olur da hatırlarsın. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Meral Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Gültekin Uysal Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ali Babacan Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Meral Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Peki H D P hiçbir bir şey almıyor. Gönülden böyle hiç hesapsız H D P. Tamam efendim olur mu ya? Konu devletse gerisi teferruat. Bizim hiçbir dayatmamız yoktur diyeceğini mi zannediyorsun? Neymiş efendim? Nefreti bitireceğiz, birleştireceğiz. Bunu Ali Babacan diyor. Sen birleştireceksen AK Parti'den ayrılmazdın o zamanlar. on bir yıl on bir yıl Ekonomi Bakanlığı yapmışsın ve Dışişleri Bakanlığı yapmışsın ama kendi parti liderini satmışsın. Nasıl satmışsın? Abdullah Gül ve Erdoğan. Erdoğan'ın altında onun görevlendirdiği bir bakanlık yapıyorsun ve tutuyorsun Abdullah Gül'e destek veriyorsun gizliden gizliye. Sen İran'da olsan, Suudi Arabistan'da olsan, farklı yerde olsan sana farklı muamele yaparlardı Sayın Ali Babacan. Öyle değil mi?